Bir yerini ağrıyor mu hacı mı?
Ha?
Bir yerini ağrıyor mu? Herhangi bir şey var mı?
Tabii. Eşerim de.
İçerin mi ağrıyor?
Ha.
He. Ama
Şükür. Türkiye.
ben Ömer'im, muhtarım muhtar.
Ha. İyi.
He.
Sağ ol. Kırkırcı.
Hepsi iyiler, hepsi iyiler, hepsi ellerinde öperler.
Sağ ol adam. Belki ne babat var ba.
Oğlum moska bakın moska. Ha. Teşekkür abi be. Allah devletimize razı olsun, zeval vermesin, sağlıkçılarımıza, doktorlarımıza.
Amin amin.
Ha. Vakine bebe, lazım oldu merhaba.
Zaki geliyor.
Evet. Allah devletimize zaval ziyan vermesin.
Amin.
He.
Tabii.
O on gün kalmış hastanede.
Da Daru.
He. Nasıl, iyi baktılar mı hastanede?
E, sarı takıyorlar. İlaç verirler. E.
İlaç verdiler, serum verdiler.
Ha.
He. İyi, Allah sağlık versin. De
Bazı hayalda yağıyordu.
Ne diyor biliyor musun?
Rahatsızlandı, biz köye indik.
Evet.
Burada baktım çok rahatsız olduğu için Gürün Hastanesi'ne götürdük.
Evet.
Orada on üç gün yattı.
Evet.
Pazar günü akşamı teda şey, taburcu oldu.
Bize name sıkıntı ki mako anohum.
Ha, yemek iştahın yoktu, sıkıntı oluyordu.
Eyvallah.
He, iyi. Birler kaldırıldı, on beş gün karantinaya alındı köy. Çok şükür bir yüz elli kadar vakamız oldu ama herhangi bir sıkıntı olmadı.
Evet.
Ee, ağır geçiren olmadı yani, hafif geçirdi. Köy şu an bir sıkıntı yok köyde çok şükür.